Merhabalar. Şimdiye kadar ardışıl devrelerin analizini yaptık, bitirdik. Şimdi ardışıl devrelerin sentezini yapacağız. Bu sentezi nasıl yapacağız derseniz, önce adım adım bu sentezi nasıl yapacağımızı söyleyeceğiz. Ondan sonra da örnekler vereceğiz. 4 tane örnek. Şimdi bu videoda ben bu adımları izah edeceğim. Yani neden bu adımları yaptığımızı gerekçesiyle söyleyeceğim. O adımları atarak diğer sentezi de yapacağız. Şimdi bunun içine girelim. Şimdi önce sentez nedir onu hatırlatmakta yarar var. Giriş çıkış ilişkisi verilmiş. Bu giriş çıkış ilişkisini sağlayan, evet, bu giriş çıkış ilişkisini sağlayan devreyi, yani şu kutunun, şu kutu deyince şu nokta nokta çizilen kutunun içini bulacağız. Ardışıl devre olunca bu kutunun içerisinde ne var? Bellek elemanları var, biliyorum. Bir de kombinasyonel devre var. Demek ki bu kutunun içini gerçekleştirmek için benim bellek elemanlarını saptamam lazım. Bunların sayısı minimum olursa benim idealim olur. 2. Bu kombinasyonel devreyi gerçekleştireceğim. Kombinasyonel devre sentezini de daha önce gördük. Minimal fonksiyonları Quine-McCluskey yöntemiyle veya Karnaugh diyagramıyla bulacağım. O zaman kombinasyonel devrenin maliyeti minimum olacak. Bunun da maliyeti minimum olacak. Sentez bu. Şimdi o sentezin birinci adımı şöyle. Bu giriş çıkış ilişkisini kim söyleyecek? Bu kutuyu talep eden söyleyecek. Ne diyecek? Benim elimde şu girişler mevcut. Sen bu girişleri ben şuna dönüştürmek istiyorum. Bir örnek verirsek daha iyi anlaşılır. Hesap makinesi istiyorum diyor. Girişine sayıları uygulayacağım. Sonucunda bunun toplaması çıkacak mesela. Değil mi? Toplama devresi. Şimdi buna word description deniyor İngilizce. Türkçesine sözle tanım, sözle ifade diyebilirsiniz. Şimdi buradan bizim ne yapmamız lazım? Giriş değişkenlerini bulmam lazım, çıkış değişkenlerini bulmam lazım. Giriş değişkenlerini nasıl bulacağım? Birbirinden farklı kaç girişi uygulayacağımı söyleyeceğim. Şimdi bu ne belirler? Bunu açarsam yani adama bizim sormamız lazım. En yüksek sayı kaç olsun? Değil mi? Derse ki ben 10 tabanında 100 bine kadar sayıların toplanmasının yapılmasını istiyorum. O zaman ne yapacağım? 100 bin farklı giriş var A sayısı için. 100 bin farklı giriş var B sayısı için demek, değil mi?
Öyle. Şimdi o zaman ne oluyor? 2 tabanına göre logaritmanın 100.000'ini alırsam A sayısını temsil etmek için gerekli olan değişken sayısını bulurum. B için de aynı şekilde. Şimdi ne oldu? Bakın sayılardan değişkenlere geçtim. Yani birbirinden farklı girişten giriş değişkenleri sayısına geçtim. Bunu ben şeyde anlatırsam board'da daha iyi olur. Örnek veriyorum. Şimdi o sayılardan daha basit bir örnek vererek olayı anlatmaya çalışalım. Şöyle bir devre var. Şimdi bunların girişleri x1, x, ne? Şimdi şunu saptamak istiyoruz. Kaç tane olacak? Bir de neyi? Bir de z1, zm. Bu m kaç olacak? Ona bakacağız. Şimdi diyorum ki eğer derseniz ki benim devre Word'de sözle tanımda kişi derse ki ben birbirinden farklı A, B, C, D simgelerini uygulayacağım. Şimdi bu dört farklı simgeyi birbirinden ayırtmak için kullanacağım değişken sayısı logaritma 2 tabanına göre 4 eşittir 2'dir. Nasıl olacak? X1, x2 dersem bu iki değişkene. A sayısı için, A girişi için sayısı demeyelim artık 0, 0, B için 0, 1 derim, C için 1, 0 derim, D için de 1, 1 derim. İşte size bu dört farklı simgeyi bilgisayarın kabul etmediği veya ardışıl devrenin kabul etmediği inputlar bunlar. Bu simgeler yok. Bizde 0, 1 var. Onları 0, 1'lerle ifade ettim. Bunun için de iki değişken yeterli oldu. Yani şu neyi buldum. Aynı şekilde çıkışları da bulacağım değil mi? Onu da logaritma 2 tabanına göre m eşittir log 2 farklı çıkış sayısı. Şimdi sözle tanımdaki kullanılan her şeyi ifade ettim. Geriye ne kaldı derseniz, bu bir kombinasyonel devre değilse, ardışıl bir devre ise o zaman bunun içinde bellekte tutulması gereken bilgileri saptamam lazım.
Peki bu bilgileri nasıl saptayacağım? Gayet basit. Diyeceksiniz ki benim kafamdaki bilgi alfa ise buna B girişi gelirse Z çıkışında bir şey çıksın. Değil mi? Kafamdaki bilgi beta iken bu giriş gelirse işte bu başka şey çıksın diye ifade edeceksiniz sözlü tanımda. Bu giriş çıkış ilişkisinin olması için kafamda hangi bellek bilgisini tutmam lazım. Şimdi bu bellek bilgisini alfa, beta, gamma diyelim. Örnekle anlatmak için söylüyorum. Genelleştirmek bunu mümkün. O zaman ne oluyor? Ben kafamda 3 tane bilgi tutacağım. Peki bu 3 bilgiyi ifade etmek için kullanacağım değişken sayısı kaçtır derseniz, logaritma 2 tabanına göre 3. O da 2 virgül bir şey. Dolayısıyla 2 virgül bir şey olmayacağı için değişkende 3 değişken olacak. 3 değişken. Bu değişkenler hangi değişkenler olacak? Durum değişkeni olacak tabii. Değişkeni. Onlar da küçük y1, küçük y2, küçük y3. Durum değişkeni sayısı aynı zamanda bellek sayısıdır, değil mi? İşte ne yaptım derseniz bir ardışıl devrenin matematiksel modelinde gerekli olan bütün değişkenleri size ifade ettim. Yani bir nevi matematiksel devre kurguluyorum. Ama bu matematiksel devreye geçmeden önce adımlara bakarsak durum diyagramını kur diyor. Çünkü durum diyagramını çizmek bu matematiksel modeli doğrudan çizmekten daha kolay. Onun için durum diyagramını çiz diyor. Durum diyagramını çizince ne oluyor derseniz şöyle bir şey oluyor. Tekrar bu şeye döneceğim. Şimdi ben belleğe saptadım. Alfa, beta, gamma dedim. Bunlar kafamda tutacağım bilgiler. Şimdi bu bilgiler birbirine eşdeğer olan bilgileri de kullanıyor olabilirim. Yani ne demek? Farkında olmadan ben birbirine eşdeğer durumları eşdeğer değilmişim gibi durum diyagramına korum. Şimdi öyle olunca ne değişir? Durum sayısı artınca durum değişkeni sayısını artırdınız. Dolayısıyla bellek sayısını artırdınız demektir, değil mi? Şurada şunların sayısını arttırmış oluyorsunuz. Dolayısıyla bir problem geliyor. O da şu. Acaba benim hafızamda tutmam gereken bilgiler içerisinde eşdeğer olan var mı? Eğer eşdeğer olanlar varsa onları elimine etmem lazım. Buna state reduction diyoruz. Durum indirgemesi diyoruz Türkçesi. Demek ki bu aşamada durum sayısını belirledikten sonra yapılacak şey birbirine eşdeğer olan durumları saptayıp bunları atmak. Eşdeğer ise kullanmanın bir esprisi yok. Kullanırsanız devre yine çalışır ama daha fazla bellek elemanıyla bunu çalıştırmış olursunuz. Maliyeti arttırırsınız. Dolayısıyla state reduction bizim bellek elemanı sayımızı minimuma indirmeye yarar. Sonra ne geliyor derseniz state assignment diye yeni bir problem geliyor. O state assignment'ta ne var derseniz o da şu. Alfa, beta, gamma dedim. Şimdi evet. Bunların kodlanması. Çünkü alfa, beta, gamma'yı ben nasıl ifade edeceğim? Sıfırla birlerle ifade etmem. Demek ki burada yaptığım gibi bunları da kodlayacağım. Şimdi peki işte rastgele kodlarsam olur mu? Olur. Yeşildi değil mi? Şimdi alfayı 1 1 yapayım. Kodluyorum yani. Kodu bu. Beta'yı 0 0 yapayım. Gamma'yı da 0 1 yapayım. Şimdi böyle seçerseniz bir kombinasyonel devre bulursunuz. Başka türlü seçerseniz başka bir devre bulursunuz. Şimdi bu bulduğunuz devrelerin her biri sizin dediğiniz işi yapar. Onun nedenini başka bir sayfada açıklayayım size. Durum diyagramını düşünelim. 3 tane durum var dedik değil mi? Şu alfa, şu beta, kayıt devam ediyor güzel. Gamma. Şimdi durum diyagramında ne vardı? Şuradan şuraya diyorduk ki eğer bu durumdaysanız, şimdiki durumda şu girişi uygularsanız bu çıkış çıkar, bir sonraki durumunuz bu olur diyorum değil mi? Şimdi bunlara ben ne kod verirsem vereyim, 0 0 vereyim, 1 0 vereyim, 1 1 vereyim. Bu giriş çıkış ilişkisi değişmez değil mi? Bunu değiştirin. Buna 1 1 deyin. Buna 0 1 deyin. Buna da 0 0 deyin. Bu ilişki ne değişmiyor? Çünkü bu kodlar bu ilişkiyi değiştirmiyor. Bu ilişkiyi değiştirmiyor demek, giriş çıkış ilişkisi değişmiyor demek. O halde devrem istediğim işi yapar. Şimdi o zaman soru neye geliyor? Devre istediğin işi yapar da acaba hangi kodu seçersem bellek elemanların sayısını minimuma indirmiştim. Şu kombinasyonel devre minimum olur. Veya bu kombinasyonel devrenin maliyeti minimum olur. Şimdi bu sorunun cevabı state assignment.
Şimdi state assignment çözülmüş bir problem değil. Bu yukarıdaki çözülmüş diyoruz. Yani bunların yöntemleri var. Vakit bulunca burada anlatacağız. Ama ilk yapacağımız örneklerde bunları sanki minimumunu bulmuşuz gibi atlayacağız. State assignment da öyle. State assignment'la state reduction arasındaki fark nedir derseniz, bunda bir yöntemle ben bütün eşdeğerde durumları bulurum. Ama state assignment'ta en iyi durum kodlaması budur diyemiyoruz. Niye diyemiyoruz? Çünkü gelelim buraya. Durum değişkenlerine kod verdiniz. Bir devre buldunuz. Başka bir kod verdiniz. Başka bir devre buldunuz. Şimdi başka bir devre dediniz. Şu devre değişiyor yani. Şimdi bu devreye gelip bakıyorum. Bu devrenin maliyeti nedir derseniz, buradaki çıkış fonksiyonlarıdır, değil mi? Bu çıkış fonksiyonları değişirse bu devre değişir. Şimdi çıkış fonksiyonu ve bu kombinasyonel devrenin ikinci parçası. Bakın ne o? Bellek elemanların giriş fonksiyonları. Şimdi bu fonksiyon grubunun durum kodlamasıyla değişmesi bu kombinasyonel devreyi değişiyor. Soru şu. Acaba ben hangi fonksiyon grubunu seçersem bunun maliyeti minimum olur? Şimdi bu da bize şunu getiriyor. Bir grup Boole fonksiyonunun karmaşıklığını bir başka grup Boole fonksiyonlarıyla nasıl karşılaştıracağım? Şimdi Boole fonksiyonları grubunun maliyetinin karşılaştırması problemine geliyor. Bizim kombinasyonel devre sentezinde yaptığımız bir tane fonksiyon vardı. Onun maliyetini düşürmek için minimal fonksiyon tanımlamıştık. Şimdi işte bir grup Boole fonksiyonu için minimal fonksiyon tanımı yapmak kolay değil. O kolay olmadığın için de buna yegane bir çözüm bulunamıyor. Farklı şeyler, tanımlar yaparsanız her bir tanım içinde farklı sonuç çıkar. Onun için de heuristik yöntemler dediğimiz yöntemler kullanılıyor. Yani bunu yaparsan daha iyi olur gibi o yöntemlerle sentez yapılıyor. Şimdi bu da dördüncü adım, state assignment'ı anlattım. 5 ve 6. adımları da burada kapalı olarak söylemiş oldum aslında. O da nedir derseniz, bellek elemanlarının sayısını saptadık. Eşdeğerlerini de bulduk, minimum sayıda saptadık. Bunun sentezine geldi. Bunun sentezine de bakıyorum. Ne derseniz Z fonksiyonlarını gerçekleştireceğim. Eğer bir durum diyagramı varsa elinizde matematiksel modeline geçebilirsiniz. Çünkü bütün bu modeller, durum diyagramı, durum tablosu ve matematiksel model aynı devrenin farklı modelleri, öyle değil mi? Bir model elimde varsa diğer modele geçerim. O halde ben durum diyagramından Z fonksiyonlarına geçerim.
Şimdi ikincisi, elimde bir sonraki durum fonksiyonları var. Bir sonraki durum fonksiyonlarından yararlanarak bellek elemanlarının giriş fonksiyonlarını da bulursam sentez bitiyor. İşte burada da o. Determine output function Z, determine memory elements input functions. Bunları belirlersem iş bitiyor. Şimdi Z'ler durum diyagramından matematiksel modele geçince otomatikman var. Şöyle göstersem daha iyi. Yeni bir sayfa açayım. Şimdi elimizde durum diyagramı var diyoruz, değil mi? Buradan ben neye geçeceğim? Matematiksel modele.